Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuzda gene manyak bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bu videomuzda bugün fnaf dört oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok korkutucu bir oyun olacak benim için. Bu arada arkamda da birazcık boşluk var. Umarım çok korkma reaksiyonundan etkilenip de aşağı şöyle düşmem. Görmüşsünüz yani boşlukta anlamışsınızdır. Neyse lafı fazla uzatmayı istiyorsa videomuzu geçelim. Bu arada hala like atmayı atarsanız sevinirim ve Instagram'dan da Emre Kocaer otuz dört otuz yedi takip edebilirsiniz. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz oyunumuza başladık gençler. Ee, birazcık korkuyorum. Ee, bilerekten ışığı kapatmadım bu oyun çünkü gerçekten aşırı korkunç. Biliyorsunuz bunları, bunun oğlum dur şöyle ortaya bakalım da. Bunun ilk serisinde biliyorsunuz ki sadece iki kapıya bakıyordu. Burada bir de arkamız var gençler. Bir de arkaya bakıyorsunuz. Yani toplamda dört kere bakacaksınız arkadaşlar. Şöyle de bir ışığı açalım. Evet, kimse yok, tamam. Şu an sakiniz. Ne oldu lan, bir takıldı gibi bir şey oldu. Şuraya gidelim bakalım, şurada birileri var mı? Zaten ilk gün oldu arka, ilk gün olduğu için gençler pek fazla kişi gelmiyor. Şöyle tekrardan hop bir ışığı açabilir miyim? Hocam beni korkutma yani, close door. Ha, bu kapıyı kapatmış, tamam o zaman yerimize geri dönelim. Bu arada dediğim gibi hala like atmayı atarsanız sevinirim. Şu an bir şey yok herhalde gençler. Genellikle ben arkamı kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle evet, selamun aleyküm. Evet, kimse yok, güzel. Gece daha on iki, hemen bir olsun lütfen. Sevi-, sevinirim. İkinci güne kadar oynamaya çalışacağım gençler. Şu an bir şey yok. Bir de burada da bir zaten pil sıkıntımız yok. Bir yandan o iyi gibi. Ama bir yandan da dört yanı kontrol için bir yandan ondan korkuyorum. Tekrardan bir arkama bakacağım. Genellikle arkadan geliyormuş galiba bunda. Öyle duyumlar aldım yani. Tabi nereden alsam bilmiyorum. Şu an götümden saldım, affedersiniz ama. Şu kapıya hiç bakmadım. Şuraya doğru bir gidelim. Oğlum şu yürümeye bak. Yürümeden korkarım ben anasını satayım. Abi. He. Warning ne diyor? Listen careful of your beard. Sanki anlıyormuşum gibi bakıyorum ya, neyse. Evet merhaba dostlar. Şu, abi şuraya bir de gidelim. Hoppala. Selamünaleyküm. Kimse yokmuş. Tamam. Şu an sakiniz arkadaşlar. Hemen bir arkamızı kontrol edelim. Hocam. Güzel. Ayıcığımız rahat yerinde duruyor. Şu an korkmuyorum arkadaşlar. Korkacak hiçbir şey yok. Sakinim. Şu kapıya tekrardan bir bakacağım. Şu kapı gözüme çarptı. Güzel. Tamam. Şu an bir sıkıntı yok gibi gençler. Gece iki oldu. Hemen bir arkamızı kontrol edelim tekrardan. Burada sürekli kontrol etmek lazım. Işığı kapatıp. Işığı kapatıp açacak bir sıkıntı oluyor mu şöyle? Bir anda bir şey çıkıyormuş, altıma ederim valla. Dur. Şu an kimse yok gençler. Şu an bir sıkıntı da görmüyorum. Şu kapıya tekrardan bir gideceğim. Arkayı kontrol et, arkayı kontrol et. Güzel, kimse yok. Şimdi de şu kapıya tekrardan gideceğim gençler. Gece hala üç olmadı bu arada. Birazcık gerilmedim değil. Selamünaleyküm. Bu arada buralara kadar gitmeye gerek yok herhalde. Zaten oradan iki gözüm iki göz çıkıyor galiba. Oyunu az çok biliyorsam öyle oluyordu galiba. Bir kontrol edelim. Ananı satayım, o ne lan? Küçük şerefsiz neredesin? Ağzını ederim bak, beni korkutma. Küçük küçük ayıcıklar geliyor. Şuraya doğru gidelim. Bu arada niye bir şey çıkmıyor abi ya? Sağa sola git diye. Ben sa- ekranın sağına soluna basarak buluyorum. Şuna bak, flashlight mesela şöyle basıp bul.
O ne lan, bir ses geldi, neyse dur. Sakin ol abi, risk yapma. Arkaya bakalım, arkada küçük şerefsizler çıkabiliyor. Ananı. Hocam bak şimdi. Bak anam manan diyorum, anana küfür edebilirim küçük ayıcık, bak lütfen yapma. Bak harbi terledim, dur. İkinci güne kadar nasıl dayanacağım ben ya? Bir de şuraya gideyim abi ya. Abi buraya gitsem aslında bir sıkıntı olmaz. Sonuçta benim arkamdan çıkıyor. Gerçi arkamı böyle kapatabiliyoruz. Tabi bak bana. Aa gece dört oldu. Oğlum dur, geri gerine geri geri gerine dön. Allah belanı, cümleyi unuttum. Geriye dön. Ananı satayım şimdi. Aman tövbe. Oh, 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 oh. Ananı avradın, ikinci güne geleceğiz dedik. Oğlum nereden çıktı o ya? Kapıları kontrol etmedik, ondan mı oldu? Altıma sıçtım ya. Vallahi terledim arkadaşlar, şuna bak. Oğlum o neydi? Neyse dur, tek, tekrar devam edelim abi, yok. İkinci, böyle olursa ikinci güne de geçemeyiz zaten, anasını satayım. Arkadaşlar şimdi biraz daha dikkatli oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Orada hemen bir şey mi gördüm lan? Bir şey yok. Bak mesela şu an burada çıkıyor ama ve lakin gece bire geçtikten sonra kayboluyor bunlar. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Bir sürekli kapıları mı kontrol etmek lazım? Biz sürekli arkadaki ayıcıklara yöneldiğimiz için göremedik onları. Abi artık ışığı aç anasını satayım ya. Yarım saatte açmıyorsun, şimdi başlayacağım ha. Takılıyor musun, ne diyorsun anlamadım. Selamünaleyküm hocam. Hocam ben bir arkaya kontrol edeyim hemen. Gerçi gece on ikide çıkmıyorlar. Gece on ikiye kadar kafa rahat da. Merhaba. Oğlum çok tatlı duruyor lan. Selamünaleyküm ayıcık. Bu arada tek, tekrardan ölürsek e, ikinci bölüme geçemem. Direkt videoyu bitiririm yani. Çünkü gerçekten korkuttum yani. Bir de kara, ışığı kapatsam nasıl korkarım Allah bilir. Şu an yani bir şey yapasım yok. Böyle ortada dursam da bir sıkıntı olmaz. Acaba o arkadaki ayıcıklar mı çağırıyor onu, anlamadım. Arkaya bakmadık bir daha. Şöyle bir daha bakalım. Gece bir oldu. Oğlum arkadaki ayıcıklardan korkarken bir de büyü gelmesi şoku tam üstüne yattı yani. Acaba onlar ışık tutsa kaçarlar mı? Aşırı merak ediyorum. Şuraya gideceğim. Oğlum terliyorum ya. Her yerimden ter çıkıyor. Hocam ışığı aç artık. Ha? Sonunda anasını satayım. Oğlum ışık kapanıyor ya. Close door yapıyorsun böyle, anladım. Ses geldi. Arka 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 arka. Ha, kimse yok. Allah Allah. Hocam şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Kapıları kontrol edeceğim hep. Kapılardan girdi herhalde. Hocam. Kimseyi görmüyorum. Yazılar da kapatıyor bir yandan. Hocam, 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 hocam. Tamam, kimse yok. Acaba bunun taktiği var mı böyle, kazanma taktiği de? Bilmiyorum yani, altıma da edebilirim. Lan dur, geri yerine niye girdim, ben oraya gidecektim. Allah'ım, korkudan ne yapacağımı da bilmiyorum. Oğlum burada göz möz çıkarsa galiba gidelim ya. Acaba üstlerine gidince bir şey yaparlar mı? Onu merak ediyorum. Neyse boş verelim ve biz devam edelim. Gençler hemen tekrardan bir arkayı kontrol etmek istiyorum. Hocam artık aç ışığı. Oğlum bu ışığı niye geç açıyor ya? Benim telefonda mı sıkıntı var? Oyun mu şey? Anlamadım. Işığı geç açıp açıp duruyor ya. Allah Allah. Hocam. Bacağım kaşınıyor ya.
Sinirden arkaya bak. Kimse yok. Abi çok sessiz ortam yalnız. Bak iyice gerildim. Bak vallahi sırtım terliyor. Allah belamı versin, su gibi olmuş. Lan ışığı aç. Lan gece üç oldu. Oğlum ışığı bir anda açtım, gece üç oldu lan. Işığı açmamı bekliyormuş herhalde. Kimse yok. Acaba buraya full ışık tutsam nasıl olur? Süper olur bence. Ben böyle durayım. Öyle de çıkıyorlar mı acaba lan? Oğlum ben çok konuşuyorum galiba. Tam sustum arkadaşlar. Şuraya git. Bilmiyorum, bir ses alıyorum ama. Aa, arka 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 arka. Aa! Allah cezanı ver. Sesini duydum, sesini aldım. Şerefsiz. Duydum sesini. Kaçmaz kulağımdan. Ananı satayım, o ses ne? Lan arkaya mı geldin tekrar? Arkaya git, arkaya git, arkaya git. Oğlum bir ses geliyor ya. Gene çıkmasın o lavuk. Mavi bir şey çıktı. Bonnie miydi bir şeydi. Vallahi FNAF hakkında hiçbir bilgim yok. Oynuyorum ama. Ne bileyim, sarıyor yani. Ben daha çok korku filmlerini seviyorum ya. Böyle korku dizileri falan filan. Korku dizisi mi olur lan? Korku filmi diyeyim ben. Korku oyunlarından nefret ederim ama korku filmlerine bayılırım arkadaşlar. Ben de garip bir salağım yani. Böyle kendimi oynadığım için galiba herhalde. Aa! Bir şey çıktı. Ağzına ederim bak, kapılara bakmak gerekiyormuş, anladım. Arkadan bir ses geldi. Kameraya niye öyle salak gibi baktım lan böyle? Işık mı kapandı? Hocam bir şeyler oluyor. Hocam oğlum şu sağa git artık. Bir sol bir sağ yapması yok. Lan arkaya gitmiş, Allah ananı satayım. Sağa sola gitmiyor. Ha, ortaya gideyim bari. Abi şuraya bir pusu vereyim ya. Kimse yok. Arkayı kontrol et. Kimse yok. Arkadaşlar yanlışlıkla kayıt durdu ve kırmızı ağzına ettiğimin bir şey çıktı. Ödüm götüme girdi gene. Yanlışlıkla kayıt durmuş. Özür dilerim arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Gerçi yeteri kadar oynayamıyorum. Şuna bak, koltuk altım, moltuk altım terledi, terli attım ya. Üstümü çıkaracağım şimdi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsanız bu arada like atarak destek olabilirsiniz. Bir daha korku oyunu istemeyin ama istediğiniz her oyunu çekerim. Lütfen korku oyunu söylemeyin. Daha kalan ilk açılıştan korku oyunu mu gelir lan? Daha üçüncü videomuz falan yani. Daha doğrusu ikinci oyunumuz. Üçün, toplamda dördüncü videomuz olacak bununla birlikte. Gözünü seveyim, korku oyunu morku oyunu söylemeyin. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. E dediğim gibi görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.